Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium'un kilitli toplam değeri 1,3 milyon doları aştı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Defillama verileri Shibarium'un TVL'sinin 1,36 milyon dolara ulaştığını gösteriyor ve bu da Shiba Inu ekosistemine olan ilginin arttığını gösteriyor. Shibarium'un halka yeniden başlatılmasının ardından, kripto endüstrisi katılımcıları varlıklarının daha fazlasını blockchain yatırmak için toplandılar. Tanınmış DeFi toplayıcısı Defillama'dan gelen veriler, Shibarium'a yatırılan fonun olumlu bir yükseliş eğilimine sahip olduğunu gösteriyor. Özellikle Shibarium'un TVL'si şu anda 1,36 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Bu rakam, Shiba Inu ekosistemine artan ilgiyi göstermesi açısından önemli bir kilometre taşını temsil ediyor. Bağlam açısından TVL, bir blockchain üzerindeki akıllı sözleşmelere yatırılan kripto para biriminin miktarını ölçer. Kullanıcılar kripto varlıklarını stake ettiğinde, onları ödüller için merkezi olmayan platformlara kilitlerler. DEX'lerde Shibarium TVL. Defillama verilerine göre 5 merkezi olmayan borsa, DEX ve bir merkezi olmayan protokol Shibarium üzerinde TVL'yi kolaylaştırıyor. Dogswap, Marswap, Wolfswap, Shibay, Litswap ve Shocoin'i içerir. 6 şirket arasında Dogswap, Shibarium'daki TVL'nin en büyük payına sahipti. DEX'in Shibarium'a yatırdığı 737.952 dolar, son 24 saatte %12,36'lık bir büyümeyi temsil ediyor. Bu arada Shocoin'u stake edilen fonlarda neredeyse %100 negatif büyüme gördü. Geçtiğimiz gün %86,58 düşüşle şu anda sadece 142,44 dolar seviyesinde bulunuyor. Shibarium TVL Global TVL'nin yalnızca %0,003496'sı. Bu arada Shibarium'a kilitlenen toplam değer, tüm DeFi protokollerindeki küresel TVL'nin %1'inden azını temsil ediyor. Defillama verileri, tüm DeFi platformlarının toplam TVL'sinin 38,903 milyar dolar olduğunu gösteriyor. Shibarium TVL'nin 1,36 milyon dolar seviyesinde olmasıyla bu rakam, 38 milyar doları aşan toplam TVL'nin yalnızca %0,003496'sına tekabül ediyor. Ancak bu, ağ için sağlıklı bir büyüme oranı gösteriyor. Tüm protokoller arasında Ethereum blok zincirinin en büyük paya sahip olması bekleniyor. Ethereum'un şu anda 22 milyar doların üzerinde bir TVL'si varken, ağa yatırılan fonlar son 2 yılda önemli ölçüde azaldı. Ethereum TVL, Kasım 2021'de 105 milyar doların üzerinde bir zirveye ulaştı. Özellikle bu dönem, son boğa sezonunun en yüksek olduğu dönemdi. Bununla birlikte Shibarium'un önümüzdeki yıllarda Ethereum, Tron ve BNB Chain blok zincirlerine karşı nasıl rekabet edeceği henüz bilinmiyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.